Günaydın.
Aras ne işin var burada?
Uyanınca kahve içmeyi seviyorsun. Ben de sana kahve getirdim.
Yok artık ya.
Ne? Ne var ki? Sen özür bile dileyemiyorsun dedim ben de. Ne bileyim işte.
Aha. Fark ettim. Özür atlayıp direkt rüşvete geçmişsin.
Derin.
Çekilir misin lütfen?
Derin. Bak doktorluğundan bir an için bile şüphe ettiğim için eşeğin tekiyim ben. Haklısın. Çok üzgünüm. Özür dilerim.
Kahve için teşekkürler Aras Hocam. Acilde kalp damarla ilgili bir şey olursa size haber veririz.
Derin, seni özledim. Bak sabahları sen günaydın demeden, bana gülümsemeden, benle inatlaşmadan olmuyor Derin. Her şeyden önce sen benim en yakın arkadaşımsın.
Hocam ne oldu?
Ne oldu?
Ne bileyim öyle haliniz biraz şey gibi.
Ne gibi?
Ha yok yani öyle saçınızı mı farklı topladınız öyle değişik güzel anlamda yani kötü değil.
Hı.
Neyse ben şey diyeceğim siz akşam bağış gecesine gidecek misiniz?
Yani mecburen. Tabii burası izin verirse. Gerçi bütün akşam ona gülümse, bununla konuş falan çok sıkıcı.
Tabii canım öyle güzel yemekler, güzel içkiler, hoş sohbetler falan. Acilden başka bir yer sizi kesmiyor artık değil mi? İnsan adrenalin istiyor biraz. Adrenalin.
Aynen.
Acil acil çabuk yolu açın.
Gel.
Araba kazası, baba oğul yaralı. Mehmet Manas 53 yaşında, kol laserasyonu var, vitalleri sabit.
Bir düzgün göremedin yolu. Kaç kere söyledim ben biliyorum diye. Yukarıdan girecektin.
Tamam. Beyefendi bir izin verin bana.
Ha, çok biliyorsun baba. Seni dinledik de kaybolduk.
Can Manas 23 yaşında, bacağında ezilme var, yaşam belirtileri sabit.
Tamam, içeri alın hemen hızlıca, çabuk.
Canımızı kurtardım. Fena mı ettim? Sola kırılır mı öyle?
Ya nereye kıracaktın baba?
Sağa kıracaktın. Sağa.
Belki de bağış gecesine giderim. Ne demiştin, güzel yemekler falan. Belki böyle bir havam değişir ha?
Hocam çok kötüsünüz ya.
Hadi. Evet.
Ben gideyim. Sen rahat rahat yemeğini ye.
Akşamki yemeğe geliyor musun?
Efendim?
Akşamki bağış yemeğine geliyor musun dedim. Gerçi nöbetin falan var mı bilmiyorum ama.
Nöbetim yok ama akşam yemeğe gelmiyorum.
Neden?
Hemşirelere davetiye gelmiyor da ondan. Uzman doktor hanım.
Aslında benim 2 tane davetiyem var.
Yani?
Yani istersen akşam benimle gelebilirsin.
Sen bana çıkma teklifi mi ediyorsun?
Ne alakası var ya? Allah Allah. Arkadaşça bir şey sorduk şurada. Gelmek istemiyorsan da ben gelmek istemiyorum diyebilirsin yani.
Çıkma teklifinizi kabul ediyorum Azra hocam. Bu arada özgüven size çok yakışıyor. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oluyor, ne bu şapşık haller bakayım?
Hocam şapşik ne? Ayıp ama ya. Neyse şimdi keyfim yerinde, ondan dolayı takılmıyorum buna.
Aynen dökül.
Bilin bakalım akşam bağış gecesine beni kim davet etti?
Kim?
Azra.
Ciddi misin?
Evet, bayağı çıkma teklif etti bana ya.
E harika, gözün aydın.
Yani şimdi biz de tabii hocam.
Ne?
Bizden iyisini mi bulacak? Yani fena değiliz.
Aa, laflara bak laflara. Al havanı doğru acile hadi. Hadi koş.
Emredersiniz komutanım.
Yürü.
Aras hocam.
Mert. Derin. Azra mı dedi o?
Hı.
Ama sizin aranızda...
Ne bizim aramızda?
Yani ben sanmıştım ki...
Sen aramızda bir şey olduğunu mu sandın?
Yok canım, ne alakası var da yani...
Sana inanamıyorum ya gerçekten.
Bir saniye, hayır hayır alakası yok aslında ama bak.
Ne?
Yani şöyle bir gün...
Senin ha o tavırların o yüzden miydi, o tuhaf tavırların, garip gerginliğin, aramızda bir şey olduğunu sandığın için? Gerçekten mi ya?
Bak açıklayabilirim sana bu durumu.
Evet.
Bir gece sen kimliğini düşürmüşsün. Ben de aldım sana getirmek için. Geldim ki Mert sende. Baş başa oturuyorsunuz, işte bir şeyler içiyorsunuz, samimisiniz. Sonra da hastaneye birlikte gelip gitmeye başladınız.
Ha sen de aramızda bir şey olduğunu sandın öyle mi? Ve gelip bana sormak yerine bana tavır aldın. Gerçekten mi ya? Ha kim olarak? Gerçekten sen kimsin? Kimsin de benimle ilgili böyle bir sorgulamaya girebiliyorsun sen? Ne hakla? Gerçekten söyler misin? Sen benim neyimsin ya? Kendini affettirmek istiyordun ya, o kadar kolay olmayacak Aras, haberin olsun. Güçlü bir ağrı kesici yaptım, birazdan daha iyi hissedeceksiniz.
Derin, konuşmamız lazım. Önemli.
Ya şöyle. Bununla mı ilgili?
Evet, anladığın gibi ceza infazdaki hastayla ilgili. Yani bir şeyler kullandığı muhakkak, üstelik enjeksiyon izi de yeni. Fakat bir haftadır bizde kalıyor, bizim koğuşta kalıyor. Üstelik geldiğinde yapılan kan tahlillerinin sonuçları tertemiz.
Yani ceza infazlı bir şeyler dönüyor ya da yasaklı bir şeyler sokuluyor.
Kesinlikle öyle. Senden başka kime söyleyeceğimi bilemedim. Bak Derin, Barış'ın başı büyük belaya girer. Üstelik de kan burada. Sonra bu işte yardım balosu var.
Yani bunu evet bir yere kadar ikimiz çözebiliriz ama bir noktada Barış'a söylemek zorundayız Aras.
O vakte kadar biliyorum bana çok kızgınsın.
Bak aramızdaki her neyse, yani her ne sorun olursa olsun bu hastalarımızdan daha önemli değil. Yani bunu ikimiz halledeceğiz.
Tamam o zaman. Ben hastaya bakmaya gidiyorum. Sonra sana haber veririm. Tamam mı ortak?